Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Allah yerine Tanrı denilir mi? Allah ismi bütün esmayı kendinde toplayan isimdir. Esma-ül Hüsna'nın tamamının işaret ettikleri vasıfları ve ilahi sıfatları toplayan yegâne isimdir. Allah ismi hiçbir kelimeden türememiştir. Allah ismi lafz-ı celaldir. Lafz kelime demektir. Celâl ise sonsuz büyüklük, hiddet, azamet, yücelik anlamına gelir. Lafza-i celal kıyas edilmesi kabul edilemez, azamet ve yüceliği ifade eder. Lafza-i celal tabiri başkasına izafe edilemeyen, sadece zatına has olan Allah ismi için kullanılır. Lafza-i celal Allah ismini ifade eder, bunun için kullanılır. Fakat Allah ismi lafz-ı celali ifade etmez. Çünkü Allah ismi kuşatıcı, kapsayıcı isimdir. Başka bir isim ya da ifade Allah ismini kapsayamaz. Allah lafzının yerine Tanrı demek caiz değildir. Bunun caiz olduğunu savunanlar kendine dayanak olarak Tanrı kelimesinin Türkçe tengirden türediğini savunurlar. Allah lafzının müennesi dişil olmazken Tanrı kelimesi kadın Tanrı anlamında Tanrıça diye kullanılır. Allah lafzının çoğulu olmazken Tanrı kelimesinin Tanrı şeklinde çoğulu vardır. Allah lafzı batıl şekilde olsa farklı şeylere nispeten kullanılmamıştır. Yer Allah'ı, gök Allah'ı diyen bir mecnun bile çıkmamıştır. Fakat birçok hayal mahsulü Tanrı üretilmiştir. Allah lafzının yerine Türkçe olarak Tanrı demek caizdir diyenler şunu bir düşünecek olsalar belki de bu fikirden vazgeçerler. Mesela adı Zafer olan bu fikirdeki birisine aynı ismin Türkçesi olan Yengi diyecek olsak bunu kabul eder mi? Elbette etmeyecektir. En yakını dahi olsa birkaç seslenişten sonra benim adım Yengi değil Zafer diyerek onu azarlayacaktır. Peki bir insan dahi kendi adından başka isimle çağrılmayı kabul etmezken, buna sinirlenirken Allah'a bunu nasıl layık görür? Allah beni Allah olarak anın derken ne cüretle Tanrı diye isimlendirilir? De ki ister Allah diyerek ister Rahman diyerek yakarın. Hangisine ile yakarsanız olur. Çünkü bütün güzel isimler ona mahsustur. İsra Suresi 110. ayet. Velhamdülillah.